Evet, bugün size gördüğünüz gibi 12 volt ve 24 volt doğru akımla çalışan Rich Multi Pompa ile ilgili olarak tanıtım yapacağız. Bunlar krom ve plastik olmak üzere iki tipte üretiyoruz. Bunlar krom kaplama ve bunlar plastik üretmektedir. Hemen sol tarafımızda pompaların nasıl çalıştığına dair bir bilgi vereceğiz. Hemen şimdi bu yan tarafa geldiğimiz zaman, evet, burada pompamız takılı 12 volta. Burada sıvıyı alıyor. Yaklaşık 2.70'ten devir daim yapıyor. Burada gördüğünüz gibi suyu devir daim yapıyor. Yani dikeye 3 metre, yataya 50 metre basma kapasitesi var. Diğer dalgıç pompalarda olduğu gibi kuru çalıştırmayacağız. Saatte bir dinlendirmemiz gerekiyor ki daha uzun ömürlü kullanabilelim. Solvent bazlı, tiner, benzin gibi sıvılarda önermiyoruz. Tehlike arz eder. Ama diğer her türlü su bazlı suda, mazotta, sütte, diğer sıvılarda, meyve sularında kullanabilirsiniz. Evet, yaklaşık bunların ömürleri de kömürlü motor oldukları için 500 saat artı 10, %10 toleransı bulunmaktadır. Yaklaşık olarak 500 saat kullanabilirsiniz. Evet, Rich, multi, krom ve plastik pompa.